Evet arkadaşlar, yine bir soru çözümüyle birlikte karşınızdayız. Hadi bakalım. Sembollerle gösterilmiş dizelerin hangilerinde benzetme yapılmamıştır? Bugünkü konumuz söz sanatları olsun. Bununla ilgili soru çözelim. Evet. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Sabahleyin gökyüzü parlak, ufuk açıktı. Değirmen misali döner başım demişiz. Bakın, açılan bir gülsün. Sevdiği kadını açılan bir güle benzetmiş. Demek ki burada bir benzetme mevcut. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarında? Yok. Sabahleyin gökyüzü parlak, ufuk açıktı. Yok. Değirmen misali döner başım. Demek ki başını neye benzetmiş? Değirmene. Burada da bir benzetme var. Demek ki cevabımız üçgen ve yıldız. Üçgen ve yıldız. Peki, devam edelim arkadaşlar. Demiş ki, bu metinde aşağıdaki söz sanatlarının hangisinden yararlanılmamıştır? Abartma, zıtlık, kişileştirme, benzetme. Şimdi böyle sorularda tabii metni okuyarak devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi okuyalım bakalım. Yağmurdan sonra toprağın cennet kokusu ne güzeldi. Bu kokuyu içimize çekerek bir süre bu bitimsiz toprak yolda yürüdük. Yol boyunca bize cömert böğürtlenler eşlik etti. Zaman zaman dikenleri elimizi yüzümüzü kesiyordu. Kıpkırmızı böğürtlenlere uzandık, ağzımıza attık, o mayhoş tatla kendimizden geçtik. Şimdi bakalım neler yok. Şimdi kişileştirme var mı? Bir bakalım. Şurada ben bir görür gibi oldum. Şurayı bir okuyalım. Yol boyunca bize cömert böğürtlenler. Yazalım. Cömert böğürtlenler. Bakın, cömertlik çocuklar insana özgü bir durumdur. Dolayısıyla kişileştirmeyi buldum. Benzetme var mı? Evet. Bakın benzetme de şurada var. Toprağın kokusunu cennetin kokusuna benzetiyor. Bakın burada da bir benzetme var. Peki devam edelim. Benzetmeyi de bulduk. Abartma nerede var? O mayhoş tatla kendimizden geçtik. Yani tat o kadar güzeldi ki bayıldık diyor. E peki bu e, mümkün mü? Biraz abartılı olmuş gibi geldi bana. Demek ki cevabımız C şıkkı zıtlık olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Peki hemen devam edelim bakalım.
Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde abartma yapılmıştır? Bir şeyin olduğundan çok büyük ya da çok küçük gösterilerek anlatılmasına abartma denir demişiz. Peki devam edelim bakalım. Ee, bugün kendimi tüy kadar hafif hissediyorum. Çalışmaktan öyle yorulmuşum ki kendimi yatağa zor attım. Yolculuğun son saatleri çok ama çok sıkıcıydı. Bütün öğrendiklerimi uygulama fırsatı geçmişti elime. Şimdi arkadaşlar demişiz ki bir şeyin olduğundan çok büyük ya da çok küçük gösterilerek anlatılmasına abartma denir demişiz. E ben abartmayı nerede yapmışım? Bakın tam burada yapmışım. Bugün kendimi tüy kadar hafif hissediyorum. Peki bir insanın tüy kadar hafif olması mümkün mü? Değil. Dolayısıyla biz burada abartmışız. Ama abartmayı hemen yani illa hemen büyük olarak düşünmeyin. Mesela aşağı doğru, küçüğe doğru da bir abartma olabilir. Bunlara çok dikkat edelim. Peki. Diyor ki bu metinde aşağıdakilerden hangisi kişileştirilmiştir? Kişileştirilme neydi? Ee, doğadaki bir canlıya insansı özelliklerin yüklenmesine biz kişileştirme diyorduk değil mi? Mesela bulutlar ağlıyor diyelim. Hemen şuraya bir örnek yazayım ben. Bulutlar ağlıyor diyelim. Bakın çocuklar, ağlamak insana özgü bir durumdur. Bulutlar ağlamaz. Şimdi biz bu tarz bir şey bulmaya çalışacağız. Sokak lambalarının ışığı kar tanelerinin zarif dansını inanılmaz bir görsel şölene dönüştürüyor. Rüzgarın önünde usul usul savruluyor. Ellerimizi, ellerimize, yüzümüze yavaşça konuyor. Burada kişileştirilen varlık hangisi oluyor? Okuyalım. Sokak lambalarının ışığı, kar tanelerinin zarif dansı. Çocuklar, kar tanelerinin dansı. Kar taneleri dans etmezler. Dans etmek insana özgü bir şeydir. Dolayısıyla burada kişileştirilen nedir? Pardon, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kar taneleridir. Burada da dans etmelerinden dolayı. Peki. Hadi hemen devam edelim bakalım bir diğer sorumuzla. Ee, bu metinde aşağıdaki söz sanatlarının hangisinden yararlanılmıştır? Haydi bakalım. Eteklerine kadar çam, oradan denize kadar zeytin ağaçlarıyla örtülü olan Kaz Dağı'nın bu yamacında saatlerce sürecek bir akşam başlamıştı. Daha uzaklarda Ayvalık'ın karşısında Cunda Adası'nın alçak tepeleri hala güneşin ışıkları ile yanıyor, biraz daha arkada Midilli'nin orta tarafa kadar uzanan kollarına karışıyordu. Rüzgar çamların dallarını incitmemeye çalışarak sallıyor, önümde giden Hacer kızın ince örülü saçlarını savuruyordu. Şimdi arkadaşlar, kişileştirme var gibi geldi bana burada. Oradaki cümlenin de altını çizeyim. Rüzgar çamların dallarını incitmemeye çalışarak. Arkadaşlar rüzgar bizim canımızı incitmeme şeklini düşünebilir mi? Hayır, düşünemez. Düşünce kime özgü bir durumdur? İnsana özgü bir durumdur. Dolayısıyla burada cevabımız tabii ki kişileştirme olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Haydi bakalım devam edelim sorularımıza. Bu metinde aşağıdaki söz sanatlarının hangilerinden faydalan, yararlanılmıştır diyor. Bu sofra yaşlı bir insan yüzü gibidir. Hemen şurada bir altını çizeyim. Bakalım bu bana bir işaret olsun. Evimin bütün ruhu, kederleri ve neşesi orada görünür. Her günün hadiseleri tavana, duvarlara, döşemeye bir leke, bir çizgi, bir buruşuk ve bazen de ancak bizim görebileceğimiz gizli bir işaret ilave eder. Bu sofa canlıdır. Hmm. Şunu da altını çizelim. Bu sofa canlıdır. Bizimle beraber kımıldar, değişir, bizimle beraber dağılır, toplanır, bizimle beraber uyur, uyanır. Bu sofa aramızda sanki üçüncü bir simadır ve güldüğü ağladığı bile olur. Allah Allah, sofa hem gülüyormuş, ağlıyormuş, uyuyormuş, uyanıyormuş. Sofa bunları yapabilir mi? Sofa dediğimiz şey şudur çocuklar. Eski evlerde e, böyle balkonsal bir çıkıntılar vardır. Böyle insanların e, oturup kalktığı, e, işte günlerinin büyük çoğunluğunu orada geçirirler. Evin bir parçasıdır yani. Dolayısıyla bakın bu sofa canlıdır diyor. Demek ki ben burada kişileştirmeyi gördüm. Peki başka neyi gördüm? Bakın gibi sofayı yaşlı bir insan yüzüne benzettiğini gördüm. Dolayısıyla cevabım ne olur arkadaşlar? Benzetme ve kişileştirme olur. Bursa olur cevabımız. Peki haydi bakalım okuyalım ne demiş burada. Hangi söz sanatı kullanılmamıştır diyor. Ben bir ayrık otuyum. Ne buğday amcam ne pirinç dayım. Mısırla akraba bile değilim. Bir yeşermeye göreyim. Kızmasınlar halim duman. Canıma kastederler yapabilseler ama nafile kurumam. Şimdi ben bir ayrık otuyum diyor. Şimdi baktık ki ayrık otu ne yapmaya başladı? Konuşmaya başladı. Konuşmamız var. Ee, kişileştirmem var mı? Eğer ayrık otu konuşuyorsa e, kişileştirme de yapmıştır yani. Bu demek oluyor ki kişileştirmem de var. Peki diyor ki devamında ayrık otu. İşte bir yeşermeye göreyim, kızmasınlar halim duman, canıma kastederler, yapabilseler ama nafile kurumam diyor. Mümkün mü bir ayrık otunun kurumaması? Orada da birazcık ne yapmış? Abartmış. Dolayısıyla cevabımız nedir? Bursa'dır arkadaşlar. Peki.
Bu şiirdeki zıtlık sanatı aşağıdakilerden hangisiyle sağlanmıştır diyor. Zıtlık neydi? Ee, zıt anlama gelen sözcüklerin bir metin içerisinde yer almasına biz zıtlık diyorduk. Peki, ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O, gül, o gülün yüzü gülmüyor sensiz, o köklensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Şimdi ben tezat sanatını biliyorum. Ee, zıt anlamlı sözcüklerin içeride bulunması. Ağlamak, gülmek buldum. Hadi gelin bunu şıklarda bulmaya çalışalım. Ee, gülmek ve ağlamak sözcüklerinin bir karşıt durum ifade edilmesiyle biz burada neyi gördük? Ee, zıtlık sanatını görmüş olduk arkadaşlar. Haydi bakalım yine bir devam edelim başka bir soruyla. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarının hangisinden yararlanılmıştır? Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Şimdi arkadaşlar zıtlık olduğunu düşünebilirsiniz ama zıtlığın olduğu şıkta konuşturma da var. Ama burada ee, konuşturmayı çok net bir şekilde görmüyoruz. Yani konuşan bir varlık yok. Konuşan zaten insan burada. Şimdi bu sorumuzun cevabı arkadaşlar kişileştirme ve e, kişileştirme var burada. Bir de ne var? Ee, hangi şeyimiz var? Karşıtlık var. Karşıtlık ya da zıtlık nerede geliyor? Bakın şurada. Ee, neredeydi o? Dost, düşman. Bunlar karşıtlık olarak geliyor. Kişileştirme de e, nerede var arkadaşlar? E, şurada. Ben, şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? E, buradaki konuş kişileştirme olarak var mı arkadaşlar burada kişileştirme? Karşıtlığımızı bulduk. Zıtlık var. Peki konuşturma var mı? Konuşturma da burada çok net bir şekilde yok. Peki konuşturma kişileştirme diyor. Kişileştirme var mı? Burada konuşan insandı. Kişileştirme yoktu. Artık ne var burada arkadaşlar? Benzetme ve abartma diyor. Benzetme ve abartma da, benzetme nerede var? Şurada olabilir arkadaşlar. Şakaklarıma kar mı yağdı? E, beyaz saçlarını, beyaz saçları neye benzetmiş? Kara benzetmiş. O zaman benzetme var deriz. Abartma var mı? Benim Allah'ım bu çizgili yüz ya gözler altındaki mor halkalar böyle. Arkadaşlar burada e, galiba şıklamamızda bir yanlışlık olmuş. Şöyle yapmamız daha güzel olurdu. Ben buraya size bir E şıkkı yazayım. Buradaki e, metinde evet benzetme var. Bir de karşıtlık var.
Bu şekilde bir ee, şey çıkartabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Ee, bu şekilde bir E şıkkını e, şey yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Benzetme dersiniz. Benzetme nerede var yine? Kart sözcüğünde var. Bir de şurada şöyle yapalım. Kişileştirme. Evet, burada konuşan kişi insandır ama bakın aynalar dost ya da düşman olmazlar. Dolayısıyla benzetme karşıtlık da diyebilirsiniz. Ee, benzetme, kişileştirme olarak da şıklamayı yapabilirsiniz ama burada doğru şıkkımızı bulamadığımız için ben size burada şık yazmış oldum. Yani iki tane şıkkı buradan oluşturabilirsiniz çocuklar E şıkkı olarak. Peki. Haydi devam edelim bakalım. Ee, hangi aşağıdakilerden hangileri bu dizilerde kişileştirilmemiştir diyor. Koyunlar yaylaya yayılır, kaval sesleri yankılanır. Peki. Ilgaz çobanları misafir eder. Aa, Ilgaz dediği dağdır çocuklar. Misafirlik etmez. Demek ki burada kişileştirmemiz var. Her bahar çiçekler onu süsler. Çiçekler de gidip Ilgaz Dağı'nı süslüyorlarmış. Bakın Ilgaz Dağı ve çiçekler kişileştirilmiş. O zaman bu şıkkı eledik. Ilık rüzgarlar ağaçlara hal hatır sorar. Ilık rüzgarlar konuşmaz çocuklar. Demek ki rüzgar kişileştirilmiş. Dallar rüzgarın saçlarını tarar. E, dallar da rüzgarın saçlarını tarayamaz. Demek ki rüzgar ve dal da kişileştirilmiş. Nergizler dağ laleleri selam söyler. Çocuklar, nergizler ve laleler selam söylemez. İnsanlar selam söyler. Çoban çeşmesinin yüzü güler. Demek ki çoban çeşmesi ve laleler de kişileştirilmiş ama koyun ve kavalda herhangi bir kişileştirme bulunmamaktadır. Peki on birinci sorumuza gelelim bakalım. Parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde benzetmeye baş vurulmuştur diyor. Verçenik Yaylası'nın zirvesi çoğu zaman bulutlarla kaplıdır. Hava güneşli olduğundan zirveden Karadeniz, Kaçkarlar, Mol Gölü rahatlıkla görülebilir. Hava eğer kapalıysa bu sefer de bulutların çocukların saklambaç oynamalarını andıran, andıran kovalamacalarını izlersiniz. Yani hava eğer kapalıysa bulutlar sanki çocuklar saklambaç oynuyormuşçasına bir kovalamaca içerisine giriyor. Demek ki burada bir benzetmeyi ben buldum. Dördüncü cümleye bakalım. Bu kovalamacaya zirveyi taç gibi kaplayan sis de eklenirse tam bir şölen yaşarsınız. Bu sefer de sisi neye benzetmiş? Bir taça benzetmiş. Dolayısıyla dört ve üç ve dördüncü cümlelerimizle benzetme başvurulmuştur. on ikiye bakalım arkadaşlar. Hangisinde kişileştirme yoktur? Martılar balıkçıları görünce sevinç çığlıkları atarak dans ederler. Arkadaşlar martılar dans etmez. Ağaçların dibinde uzanmak hem bedeni hem Ruhu dinlendirir. Dursun. Nemrut Dağı'nda güneşin size merhaba demesi ne güzeldir. Güneş bize merhaba demez. İnsanlar merhaba derler. Demek ki burada bir kişileştirme var. Yüce dağların zirveleri yıl boyu omuzlarına kadar şallar atar. Dağlar omuzlarına şal atmazlar arkadaşlar. Demek ki cevabımız nedir? Bursa'dır. Bursa şıkkında kişileştirmemiz yoktur arkadaşlar. Peki hemen on üçüncü sorumuza bakalım. Mecazlı bir anlatım yapılmıştır. Arkadaşlar bu soruda mecazlı anlatımı biz sanki böyle söz sanatlarının varlığıyla ilişkilendirsek çok daha güzel olur. Bu şiirin, e, bu şirin dergiyi yayın dünyasına kazandırmaktan çok mutluyuz. Okumaya ilgisi az olan çocuklarımıza edebiyat dünyasını tanıtmayı hedefliyoruz dergimizde. Dergide hikayeden şiire, kitap tanıtımlarından bilgisayar dünyasına kadar birçok başlık var. Çocuklarımızın hayal dünyalarını kanatlandıracak, çocuklarımızın hayal dünyalarını kanatlandıracak, onları edebiyatın engin okyanuslarında serinletecek bir dergi meydana getirdik. Çocuklar hayal, hayal dünyaları kanatlanır mı? Kanatlanmaz. Edebiyatın engin okyanuslarında edebiyatı bir denize de benzetmiş burada. Hayal dünyalarını da kuş gibi düşünmüş. Dolayısıyla burada bir mecazlı anlatım vardır arkadaşlar. Ve bu e, videomuzun son sorusu, on dördüncü sorumuz. Hadi bakalım burada bir benzetme yapılmıştır diyor. Anazarbos, Çukurova'nın en görkemli antik kentlerinden biridir. Kent adını ovanın ortasında bir kale duvarı gibi yükselen kaya kütlesinden alıyor. Bu kaya kütlesinin uzunluğu yaklaşık dört buçuk kilometreye, denizden yüksekliği ise iki yüz otuz metreye ulaşıyor. Şehir bu kayalıkların üzerinde tüm ovaya hakim durumda bulunuyor. Arkadaşlar burada sizin de tahmin edebileceğiniz gibi hangi şıkta bir benzetme var? Kent adını ovanın ortasında bir kale duvarı gibi yükselen. Burada bir benzetme yapılmış. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Gençler online derslerde görüşmek üzere.